İYİ Parti adına ikinci söz talebi Mersin Milletvekili Burhanettin Kocamaz'a aittir. Buyurun Sayın Kocamaz.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ülkemizde yaşanan zirai don ve ortaya çıkan üretici mağduriyetinin araştırılmasına yönelik İYİ Parti grubumuzun vermiş olduğu önerge üzerine söz aldım. Yüce Meclisi ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, daha önce 21-22 Mart tarihlerinde Mersin, Adana ve Hatay'ı etkisi altına alan zirai don, 10, 11, 12, 13 Nisan'da da ülke genelinde etkili olarak büyük bir felakete neden olmuş, ülkemizin birçok bölgesinde toplamda 36 ilde zirai don meydana gelmiş, yaşanan bu don olaylarında vatandaşlarımız çok büyük mağduriyet yaşamıştır. Yaşanan zirai don olayında Tarım ve Orman Bakanlığı'nın bir an evvel seferber olmasını bekliyor, çiftçilerimizin ne kadar yanlarında olduğunu görmek istiyoruz. Türkiye'yi etkisi altına alan soğuk hava dalgası birçok ilimizde olduğu gibi Mersin ilimizde de ikinci kez çok daha fazla etkili olmuş, bazı ilçelerde hava sıcaklığı eksi 10-14 derecelere kadar düşmüştür. Hava sıcaklığının eksi 14'lere kadar düşmesi sert çekirdekli meyvelere ve sebzelere büyük zararlar vermiştir. Çiftçilerimiz gece gündüz demeden aralıksız saman ve lastik yakarak dumanlama yapmalarına rağmen ürünlerini zirai dona karşı koruyamamıştır. Bazı bölgelerde zirai don nedeniyle ağaçlar kuruma noktasına gelmiş, çiçek açan ağaçların çiçekleri tamamen donmuş, kavrulmuştur. Açıkta ve örtü altı ürünlerde çok büyük zararlar oluşturulmuştur. Narenciye, üzüm, nar, şeftali, nektarin, erik, kayısı, elma, kiraz, çay, fındık, fıstık ve ceviz gibi birçok ürün %100 zarara uğramış, tomurcukları bile donmuştur. Ayrıca sebze ekili alanlarda karpuz, patlıcan, kabak, marul, patates, biber, brokoli, lahana, yer fıstığı, pancar ve benzeri ürünlerin açık alanlarda olanlarının tamamı, serada olanların da %70'i donmuş ve telef olmuştur. Zirai don narenciye ürünlerinden limon, portakal, mandalina ve benzeri ürünleri de etkilemiş, yeni yeni süren filizleri de yakıp kavurmuştur.
Daha önce gerçekleşen ve Çukurova'yı vuran don felaketinde narenciye ağaçları, özellikle de erkenci limon ağaçları dondan büyük zararlar görmüş, dondan zarar gören limon ağaçlarının büyük bir kısmı kuruduğu için sökülmüş, geriye kalanların da toparlanması en az 3-5 yıl zaman alacaktır. Hükümet tarafından dondan mağdur olan üreticilere talep edilmesine rağmen bugüne kadar herhangi bir destek sağlanmamıştır. Mersin'e ve Çukurova'ya yeterli desteği sağlayamayan iktidar, bu kez son yaşanan zirai don olayını inşallah seyretmekle kalmaz ve çiftçilerimizi kendi kaderlerine terk etmez. Tüm ülkemizde ve Mersin'de bu yıl hemen hemen her üründe büyük rekolte kayıpları yaşanacaktır. Bu durum ülkemiz ve ülkemiz ekonomisi açısından büyük bir talihsizliktir. Çiftçimizin bu zor iklim ve ekonomik şartlarda bahçe ve arazilerine tekrar masraf edecek durumları kalmamış, bu ağır yükün ve yüksek faturaların altından kalkabilmeleri için mutlaka desteğe ihtiyaçları vardır. Hükümet acilen zirai don yaşanan tüm bölgeleri doğal afet bölgesi ilan etmeli, bu bölgelerde bir an evvel tespitler yapmalı, çiftçilerimizin zararları telafi edilerek devlet tarafından karşılanmalıdır. Yüksek girdiler ve düşük satış fiyatları nedeniyle çiftçilerimiz zaten geçen yıl kazanç sağlayamamış, bankalara, tarım krediye ve piyasaya olan borçlarını ödeyememiştir. Hiç zaman kaybetmeden çiftçilerimizin Ziraat Bankası ve Tarım Kredi Kooperatifleri borçları ya silinmeli ya da faizsiz olarak ertelenmeli, yeniden ekim dikim yapabilmeleri, ağaçlarına ve arazilerine sahip çıkabilmeleri için gerekli olan maddi, faizsiz ve uzun vadeli kredi desteği sağlanmalıdır. Ayrıca ihtiyaç duyulan yerlerde tohum, mazot, gübre ve fide ve fidan desteği sağlanmalıdır. Her zaman söylüyoruz, tarım ürünleri stratejik ürünlerdir. Bu nedenle tarımda yaşanan sorunlar ve ürün kayıpları yalnızca üreticilerimizi değil, tüketicilerimizi de etkileyecektir. Zira yaşanan ürün kayıplarından zaten ulaşılamayan ve fiyatları sürekli olarak artan meyve, sebze ve gıda ürünlerine tüketiciler erişmekte zorlanacaktır. Böylece iktidarın en çok sevdiği meyve, sebze ve gıda ithalatı artacak, milletin parası Türk çiftçileri yerine başka ülkelerin çiftçilerine aktarılmış olacaktır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hükümetin aldığı kararlar gün geçmiyor ki toplumun bir kesimini hedef almasın, insanları sıkıntıya sokmasın. Daha önce de defalarca buradan dile getirdik. Bu iktidar aldığı akıl almaz kararlarla, yıllardır izlediği yanlış politikalarla tarım ve hayvancılığı zaten bitirmiştir.
Geçmişte dünyada kendi kendine yetebilen 7 ülkeden birisi konumundaki ülkemiz ne yazık ki her türlü teknolojiye sahip olduğumuz bu dönemde liyakatsız yöneticilerin elinde her konuda dışa bağımlı hale gelmiştir. Bunca yanlışa ve dışa bağımlılığa rağmen hükümet tarım ve hayvancılık konusunda izlemiş olduğu politikalara inatla ve ısrarla devam etmektedir. Hükümeti buradan bir kez daha uyarıyorum. Yeter artık. Üreticilerin yakasından düşün. Bütçeden anayasal hak olarak ayrılması gereken %1'lik payları eveleyip gevelemeden üretimden bir yıl sonra değil, şayet adı gerçekten destekse üretim aşamasında üreticiye verin ki bir işe yarasın. Orasından burasından kuşa çevirerek bir yıl sonra verilen desteklerin üreticiye hiçbir faydası yoktur. Bunu bilmenizi isterim. Bebek katili Abdullah Öcalan'a umut hakkı verinceye kadar çiftçilerimize yaşam hakkı verin diyor. Yüce Meclisi ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyor. Kurulacak komisyonda alınacak kararların milletimiz ve üreticilerimiz açısından hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ederim.